Arkadaşlar çok sevdiğim bir kardeşim, arkadaşım bana bir soru sordu. Onun cevabını vermek istiyorum. Şimdi bu soruya ben cevap veren bir araştırmacı bayanı da dinlemiştim. Kendisi donanımlı. Kendine göre herkes donanımlı. Şimdi o bayanın ben 3 tane programına, röportajına baktım. Verdiği bilgilere baktım arkadaşlar. Ama önce arkadaşımın sorusunu cevap vermek istiyorum. Bendeki kanal bilgileriyle daha sonra o bayan ve onun gibi düşünen bir sürü hem bilir hem bilmemeye çalışır. Hem bilir hem söyler hem inkar eder. İnsanların da bir şekil olduğunu burada hepimiz biliyoruz. Hepimizin de cevabı. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımın sorusu şuydu. Arzu, sence biz onlarla ne zaman tanışacağız? Galaktik kardeşlerimizden bahsediyorum. Ve insanoğluyla onların teması nasıl olacak? Cevapsa benim için şu arkadaşlar, biz onlarla temastayız zaten. Hep temastaydık. Yani cevap şu, temaslar hep var. İnsanoğlu gökyüzünü niçin özler? Gökyüzüne baktığı zaman neden orada neyin olduğunu merak eder. Temaslar hep var. Bugün o kozolak dediğim cismin içindeki DNA bilgiler, kayıt bilgileri, onlar hep vardı bizde. Biz onlardaydık, onlar bizdeydi. Kontak için illa gelip omuzunuza vurmamız gerekmiyor. Aslında kontakta olduğumuzun bir sürü signali var, bir sürü <laughs> delili var ama insanoğlu kendi gerçeğini görmemekten acizken bu gerçeği nasıl görebilir? İnsanoğlu hazır olduğu anda, bakın hazır olduğu anda bizim göremediğimiz, bizim varlığını bile kabul etmediğimiz her canlı, her yani var olan varlıkla temas içindedir. Şimdi ben mesela Uzay konusu ve zeki varlıklar olduğu zaman insanların inanmıyorum, inanmak istemiyorum veya buna inanan çok az insan olduğunu söyledikleri zaman diyorum ki arkadaşım bu yine bana gelen bir bilgidir. Çünkü ben bu videoyu yaparken şunu sordum. İnsanlar peki diyecek ki ya sen ve senin gibi arkadaşlar çıldırmış mı, delirmiş mi bunlar? Yani siz neyi savunuyorsunuz, neyin kafasını yaşıyorsunuz dedikleri zaman bu soruyu size veya soru şeklinde sordukları zaman sizin cevabınız bu olacak. Arkadaşım cana inanıyorsun, cine inanıyorsun. Olmayan veya olan ama insanlığa faydası olmayan varlıklara inanıyorsun. Sen kendini biraz açtığın zaman, açmaya niyet ettiğin zaman içindeki seni ürperten, hiç bilmediğin ürperten bir bilginin, bir kodun olduğunu kabulleniyorsun. Ölümü kabulleniyorsun, ötesini kabulleniyorsun, yanacağını kabulleniyorsun. Bir yerden bir yere yolculuk yapacağını kabulleniyorsun. Peki sen niçin bizi kabullenmiyorsun? Sence niçin olamayız? Olmamamız için sendeki kilidin anahtarı ne olabilir? Sen Allah'ın seni yarattığına, yaratma gücünün olduğuna inanıyorsun da beni yaratma gücünün olmadığına mı inanıyorsun? Senin inancın bu kadarsa ve arkasından da ben inançlıyım dediğin zaman sen kendi inancını sorgulayacak bilinçte misin gerçekten? Yani evreni yaratan, insanı yaratan, senin bildiğin cini, canı, hiç bilmediğin işte bugün 10 tane isimle adlandırdığın kabileleri yaratabilir. Bizi mi yaratamaz? Sen bunu yaptığın zaman peki inkarcı sen olmuyor musun? İnkarcı sen oluyorsun. Arkadaşımın sorusuna buradan cevap verdiğimi iyi biliyorum. Onun zaten inandığını çok iyi biliyorum. Kendisi de dile getirdi ve bunun gibi arkadaşlarıma da onun sayesinde cevap verdiğimi de biliyorum. Veya cevap verildiğini biliyorum. Arkadaşlar iyi düşünürseniz, içinize sorarsanız ve cevabı siz değil de içinizdeki ses yanıtlarsa siz gerçekten kendi kodlarınızı çözeceksiniz. Anahtarınızla kendi kilidinizi çözeceksiniz. Evrenin verdiği bilgileri çözeceksiniz ve hatta ve hatta siz şu ana kadar hiç yapmadığınız, hiç bilmediğiniz bir şeyi yapacaksınız. Siz kendiniz Sorgulayacaksınız. Sizin kendi sorularınız olacak ama sizin, size kodlananların değil, sizin kendi sorularınız olacak ve bu soruların içinde sizi zekice doyurucu, bakın zekice doyurucu ve asla ve asla bu beden, bu düşünce, yani bu dünyaya ait olan bu beden, bu düşünceyle siz cevap almayacaksınız. Size gelen cevaplar çok farklı olacak. Oradaki enerji çok farklı olacak. Bu mucize değil arkadaşlar. Aslında mucize, çok pardon. Aslında mucize ama imkansız değil. Belki böyle anlatmam gerekir. Tabii ki mucize. Her şey mucize. Bizim yaratılmamız mucize. Bizim burada olmamız mucize. Bizim konuşabilmemiz mucize. Evren mucize. Toprağın anneliği mucize. Toprağa ekilen bu tohumların farklı farklı ham maddesi mucize. Armut ağacının mucize olduğunu, elmanın ham maddesinin mucize olduğunu, her ağacının meyvasının farklı işleme, farklı vitamine, farklı bir hizmet olması mucize. Ve bu ağaçların bazen hangi bölgede, hangi insanlar için eksiklerini tamamlaması mucize. Yani bazen bir tohumu bir yerden alır götürür başka bir coğrafyaya ekersiniz. Orada olmaması mucize. Bazen bir tohumu götürüp başka yere ekersiniz. Oradaki o toprağın ona verdiği güç mucize. Her şey mucize arkadaşlar. Siz kendinizi açarsanız, sizdeki ışığı görürseniz o mucize. Eleştirmek yerine, yargılamak yerine, kinlenmek yerine, böbürlenmek yerine sevgiyi alıp da sevgiyle baktığınız zaman sizin etrafınızdaki renklerin değiştiğini görmek mucize. Cana değdiğiniz zaman candaki değişen enerjinin gücünü hissetmeniz mucize. Bize gelen bilgilerin nereden geldiğini algılamak mucize. Bizim içimizdeki ışığın biz görmeden, bu gözler görmeden birbirine yansıması mucize. Bizim içimizdeki renklerin farklı farklı olması, o renklerin birbiriyle değdiği anın mucizesi ve bunu görebilen insanların olduğu mucize. Yani arkadaşlar, hangi bir mucizeyi saysam size, kuş gibi uçabilmemizin artık mümkün olduğunu <laughs> anlamak mucize.
Topraktan, yani gökyüzünden şırıl şırıl akmayan suyun gerektiği anda su olup bize inmesi mucize. Arkadaşlar hangi mucizeyi sayalım? Görene zaten mucizenin kendisi kainattır, evrendir, biziz. Yani hangi mucize olsun ki biz diyelim ki artık evet. Yani insanın sorgulayanı çok güzel olması gereken, zaten sorgulayamıyorsan, soru işaretlerin yoksa evrende boşuna yer alıyorsun arkadaşım. Sen sorgulamaktan korkuyorsan, sen soru sormaktan korkuyorsan, sen kendine verilen bir bilgiyi reddediyorsan, bunun akabinde savaşıyorsan, çirkinleşiyorsan, kırıcı oluyorsan zaten sen evrende niye yer alıyorsun diye bir düşün. Yani bununla birlikte mucizeye açık mısın ki acaba? Değilsin. Sen neyi bekliyorsun? İlla gelip birisi omuzuna dürtsün de arkanı çevirdiğinde senin bu mantığının, bu cesaretinin olmadığı halde onunla karşılaşıp da korkudan aklının uçtuğunu, beyin nöronlarının yandığına mı inanmak istiyorsun? Neye inanıyorsun sen arkadaşım? Neye inanmak istiyorsun? Zaten sen bu bilgileri görsen, senin gerçekten 3. boyut algından sonraki boyut açılsa, dediğim gibi senin zaten beynin, beyin nöronların yanacak. Biz buna hazır mıyız? İnsanlık buna hazır mı? Bizim en bilgilimiz bile buna hazır mıyız? Değiliz arkadaşlar. Demek ki her şey burada mümkün, her şey burada mevcut. Ama biz 3. boyuttan sonrasını bilmediğimiz için, görmediğimiz için, algılayamadığımız için belki biz sınırlı yaşadığımız için her şeyin bundan ibaret olduğunu düşünüyoruz. Ama değil. Böyle olmuş olsaydı bugün bizim kendi toplumumuzda Mevlana'mız, Yunus'umuz, işte bugün şunu söyleyeyim, Peygamberimizin aslında bize ışık bilgilerini verdiğini, daha sonra bu ışık bilgilerini <clears throat> bize yayılmasını korkan güçler bunu değiştirdiklerini, değiştirmek istediklerini, tabii ki gelen ışık her zaman biraz karaltılabilir ama o ışık her zaman yolunu bulur ve her yere aydınlatır. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu bir cevaptır benim arkadaşımın sorusuna.
Biz varız, biz hep olduk. Bugün 1400-1600 yıllık insanlar unutulmuyorsa, hala bugün enerjileri yaşanıyorsa, yeri gelmiş onlara da deli denilmişse, yeri gelinmiş onlar bu verilen bizden aldıkları bilgileri, bizden bakın, bizden aldıkları bilgileri dünyaya, evrene aydınlanmak için verdilerse, bunun akabinde deli denilip işte öldürüldülerse, öldürülmeye mahkum edildilerse, bugün bunların içinde Hazreti İsa vardır. Hazreti İsa da bu ışık bilgilerini bize, bizlere, insanoğluna, yani o zaman düşünün ki Müslümanlık dini yok ama Hazreti İsa Ahmet'ten, yani Muhammed'den müjde veriyor. Demek ki almış olduğu bilgilerde onun da geleceğini biliyor. Onun da müjdesini veriyor. İsa deli muamelesi yapılıyor. İsa'yı gülen gülüyor. İsa'nın güçlerinden korkan ve bu güçleri bilen ama onun yok olmasına karar veren insanlar vardı. O zaman da vardı. Ondan önce de vardı. Ondan sonra da olacak. Bundan sonra da olacak. Bizi götürüldükleri yerde daha ne olacak onu ben bilmiyorum ama cevap olarak Hazreti İsa o kaynaktan aldığı bilgileri insanoğluna yaydı. Zaten onu yok ettiler. Yok etmeye çalıştılar. Ama İsa'nın doğuşu da bilginin doğuşudur. Uyanışın doğuşudur. Bunu da söylemek istiyorum. Hani Hristiyanlarda da bu böyle bilinir. Bizde de buna inananlar var. Hazreti İsa'nın bir daha doğacağını, Hazreti İsa'nın bir daha dünyaya geleceği söyleniyor. Bu Hazreti İsa'nın doğuşu doğrudur. Bence şöyle doğrudur. Çünkü bilgi yayıldıkça, bilgi büyüdükçe Hazreti İsa'nın yani kanal bilgileri, o bilgiler büyüdükçe zaten Hazreti İsa da kendini yenilemiş olacak. Müjdecisi Hazreti Muhammed yani Ahmet. Ahmet de aynı bilgileri, Muhammed'imiz de aynı bilgileri verdi. Miraç'a çıkışta göğsünün yarıldığını, ona altın ve altın suyuyla yıkandığını, onu bir yerlere hazırlandığını, çünkü insan bedeniyle çıkarsan senin orada küle çevrileceğini, yani oradaki olaya hiçbir insanın, hiçbir canlının dayanamadığını biliyoruz. Bugün Piri Reis haritasına bakın. Piri Reis nasıl oluyor, göğe çıkıyor, her şeyi nokta atışıyla çiziyor. Arkadaşlar bunların hepsi kanal bilgileri, bunların hepsi Yaradanımızın gücü, bunların hepsi İşte bugün peygamberlerimizdeki aydınlanma, o aydınlanmanın bize yansıması, buraya kadar gelmesi, unutulmaması ama tabii ki yozlaştırılıp da din altında maalesef bunu da kullanan, hatta ve hatta öyle göstermeye çalışanlar ki, çünkü o ışığın içine negatiflik karıştırmak isteyenler, bu başarılır başarılmaz çok farklı bir tema, onu konuşmuyorum. Ama işte bu insanların bizim peygamberlerimizin o nuru, o ışığı bize yaymaları, insanoğlunun aydınlanmasını geciktirmek, yok etmek amaçlı dinlere karıştırılan yanlış bilgiler, dinleri bozmaya çalışanlar, bunlar bir yerde çok başarılı oldu. Ama uyanış işte Hazreti İsa'nın yeniden doğuşu, uyanış, uyanış bilgileri bugün kendini de gösterecek. Hazreti Muhammed bu ışığın parçası, bu evrenin ışıkçısı, bunların nurları, ışıkları bizi bir şekil, dediğim gibi belirli bir tarihten sonra oluşacak doğuşa, bu yeni doğan bir güzelliğe, enerjiye, onların ışığıyla, nuruyla biz günaydın diyeceğiz. Arkadaşımın sorusuna ben burada, onlar hep varlar, onlar hep bizimleydi, onlar hep kontaktaydı, onlar bizim peygamberlerimizin ışığıydı, onlar bizim peygamberlerimize verdikleri bilgiyle onlar bugün bizim cevabımız, biz buradaydık, biz size bilgi aktarıyoruz. Muhakkak ki negatif varlıklar var, negatif kabileler var. Bunlar işte cinli canlı, <laughs> ben cinli canlı diyorum. Oraya da hep öyle bir açıklama getireceğim. Cinli canlı varlıklar da var. Evet, onu da ben kabulleniyorum, biliyorum. Bunun da yeri var. Ama bunların dışında ışıktır. Işık insanları, ışık nur insanları, nur varlıkları var. Bunlar da cevap olarak onlar hep buradaydı, onlar hep burada olacak. Onlar hepimizde de teması var. Kaybolan bilgiler var ama kişilerin uyanışları var. Çocukların uyanışları var ve çoğumuz çocukken kontaktaydık. Çocukken temaslar oldu ve biz bunu unuttuk. Hepimiz kendimizi bir sorgularsak bunun cevabı gelecek ve siz çocukken temasa girenler, çocukken temasta olan insanlar bugün bunun o anı yaşayarak hatırlayacağını ben %100 neredeyse size müjdeleyebilirim. Bende de öyle oldu. Bir gün inşallah bu şansım olur. Çocukken farklılığımın olduğunu, <laughs> ailemin buna gülerek sevgiyle kabullendiğini Ve o anlarıma geri gittiğimde görmüş olduğum gerçekleri şu anki beynimle, şu anki enerjimle hepsini aslında unutup ve hatırladığımda da kendim şok derecesinde şaşırmış kadar öyle bir enerjiyle bunu hatırladığımı söyleyebilirim. Arkadaşlar, çocukken temasta olan çok arkadaşım var. Hepimizin bir şekil var. Biz unuttuk. Gökyüzüne bakarken bir yerlere hasret, özlem gideriyoruz. O acaba geldiğimiz yer olabilir mi diye soruyorum ben size. Fazla da bir şey söylemiyorum. Bana eklemek istediğiniz bilgiler varsa çok sevinirim. Buna dahil olmak isteyen arkadaşlarım varsa çok sevinirim. Mucize başlayacak. Sıkıntılı bir dönemden geçeceğiz. Ondan sonra mucize başlayacak. İnsanoğlu hiç olmadığı kadar zeki, akıllı ve duyarlı olacak. Selamlar olsun, sevgiler olsun. Kendinize iyi bakın.